Uzun bir süredir çekmeyi planladığım bir tarifti hamburger. Ekmeği, köftesi, içinde kullanmayı sevdiğim soslarıyla beraber ve ilave lezzetlendirici malzemelerle beraber kendim evde hamburgeri nasıl hazırlıyorsam, nasıl seviyorsam sizinle de aynı şekilde paylaşacağım. Tabii çok uzun bir video olsun istemiyorum. O yüzden videoyu sadece ekmek yapımına ayırdım. Hamburger ekmeği deyince aklımıza brioche geliyor, sütlü ekmekler geliyor. Onun dışında patatesli birazcık daha yoğun ekmekler geliyor. Bugün ben birazcık daha farklı bir tarif paylaşacağım ama. Tabii brioche ekmeği tek tarif değil, 4 farklı kademesi var. Ama en az zengin olanı uygulasanız bile birazcık hamburgerde diğer malzemelerden rol çalıyor. Çünkü çok yoğun, zaten tek başına bile çok lezzetli bir ekmek. Haliyle birazcık daha tamamlayıcı olsun isterseniz ekmeğiniz birazcık daha tat olarak geri planda kalacak ekmekleri tercih edebilirsiniz. Ama tabii bu sütlü yumuşak ekmek kadar da geri planda kalmamalı. Zaten bence sütlü ekmek özellikle hamburger için çok da uygun bir çeşit değil. Hem yumuşak olduğu için inceliyor, parçalanıyor, biraz zayıf kalıyor hamburgerde. O yüzden ben bugün ikisinin ortasında bir tarif paylaşacağım. Ekmeği anlatırken özellikle Uzak Doğu'da kullanılan bir teknikten bahsedeceğim. Tangzhong hazırlayacağım. Tangzhong deyince genelde Japon o sütlü yumuşak ekmeği akla gelir ama bu Japon ekmeği değil, Çin'de uygulanan bir metot. Yudane Japonya'da uygulanan versiyonu. Aslında ikisi de aynı amaca hizmet ediyor ama metotları farklı. Tangzhong ne diyecek olursanız bulamaç. Sadece un, su ve sütten oluşuyor. Şimdi hemen hazırlamaya başlayacağım. Zaten bir dakika kadar sürecek. Sonra soğumaya bırakacağım. Önce unu ilave ediyorum. Sonra hemen süt ve suyu ilave edeceğim. Orta düşük sıcaklıkta hiç durmadan ezerek karıştırıyorum hızlıca. Eğer yudane yapıyor olsaydım ocağa hiç ihtiyacım olmayacaktı. Unu bir kaba alacaktım. Üstüne de kaynar su dökecektim. Çok daha pürüzlü bir karışım oluyor. Ve onu en az 12 saat dolapta bekletmek gerekiyor. Tangzhong'da genelde ilave süt de kullanılır ve ocakta yapılır. Oda sıcaklığına gelince kullanabilirsiniz. Onu bu kadar uzun süre bekletmenize gerek yok. Çok kısa bir sürede yapabileceğiniz bir karışım. Şöyle bu şekilde toparlandı gördüğünüz gibi. Hemen sıcaklıkla temasını kesmek gerekiyor. Rengi böyle açık ve bu şekilde pürüzsüzken hemen soğutabilirsiniz. Fakat ben bir iki saat önce hazırlamıştım kendime. Yine aynı şekilde onu kullanacağım. Bu karışımın görevi ne hamurun içerisinde onu anlatayım. Suyla beraber, sıcak suyla beraber unun içindeki nişastanın yapısını değiştirmeye başladık. Yani bu nişasta yumuşadıkça jelatinleşmeye başlayacak ve karışım hamura eklendiği zaman hamurun daha çok su tutmasını sağlayacak.
Ve piştikten sonra da ekmek daha yumuşak ve daha kabarık olacak. Hemen hamuru hazırlamaya başlayacağım. Öncelikle unla başlıyorum. Eğer bir hamur karıştırma makineniz varsa çok daha iyi olacaktır. Pedal ucunu kullanarak hamuru yaklaşık bir 10 dakikada tamamlayabilirsiniz. Ama ben bugün tabii birazcık daha herkesin yapabilmesi için elle nasıl yoğrulması gerekiyor, bunu anlatacağım. Tabii hava çok nemli, sıcak, biraz zor olacak ama en azından herkesin yapabilmesi için daha uygun olur diye düşündüm. Unu ekliyorum önce. Önceden elemiştim. Şöyle tuzu ekliyorum. Deniz tuzu kullanıyorum yine. Önce ikisini şöyle tamamen karıştıracağım. Şekeri ekliyorum. Ve instant mayayı ekliyorum. Tabii ki instant maya kullanmak zorunda değilsiniz. Kuru maya ya da yaş maya da tercih edebilirsiniz ama burada tabii oranlara dikkat etmek lazım. Instant maya kuru mayadan yaklaşık 1.2 katı kadar daha etkili bir maya. Kuru maya da yaş mayaya göre 2,5 katı kadar etkili bir maya. Haliyle şu an ben 10 gramlık bir instant maya kullandım. Eğer kuru maya kullanırsanız 12 gram kullanmanız gerekiyor. Yaş maya kullanırsanız da 30 gram kullanmanız gerekiyor. Tariflerde genelde kuru maya ve instant mayayı aynı şekilde kullanıyorlar. Birbirine benzediği için muhtemelen ama instant maya zaten aktif bir mayadır ve eklediğinizde doğrudan çalışmaya başlar. Ama öncesinde eğer ılık sütte bekletirseniz çoktan besinini tüketmeye başlıyor. Haliyle ürüne katkısı çok fazla olmuyor. Şimdi oda sıcaklığına gelmiş sütü ilave ediyorum. Elimi olabildiğince geç kullanacağım çünkü parmak uçlarımdan o sıcaklığı çok fazla alsın istemiyorum. Hava zaten yeterince nemli ve sıcak. O yüzden gidebildiğim yere kadar bu kaşıkla gideceğim. Evet, şöyle tahta kaşığa geçtim. Birazcık daha kolay olacak. Tangzhong ekliyorum. Bütün yumurtayı ekliyorum. İkinci yumurtanın da sarısını ekleyeceğim. Evet, şöyle çevire çevire bayağı yoğurdum aslında kaşıkla. Şimdi tereyağını ekliyorum. Tereyağı yumuşamış olmalı. Yani oda sıcaklığına gelmiş olmalı. Tabii çok da erimiş olmasın. Kaşığı bıraktım artık. Elimi yıkadım. Şimdi birazcık daha seri hareketlerle hamuru çekerek karıştıracağım. Şu an parmak uçlarınızda birazcık daha seri çalışabilirsiniz. Henüz avuç içlerinizi dahil etmeyin. Çok fazla ısınmasın hamur.
Evet, şimdi birazcık daha sıkarak hızlanıyorum. Olabildiğince pürüzsüz bir hamur haline getirmeye çalışacağım. Daha sonra masaya alıp orada birazcık daha pürüzsüzleştirip ayrı bir kapta mayalanmaya bırakacağım. Zaten bütün etrafındaki hamurları toplamaya başladı gördüğünüz gibi. Bu birazcık da tereyağının etkisi. Hamura birazcık daha elastikiyet verdi. Şimdi unun içindeki proteinler hamurdaki su sayesinde gluten açığa çıkarmaya başlıyor yavaş yavaş. Zaten gördüğünüz şu ağlar gluten oluşumunu gösteriyor. Diyeceksiniz ki belki hamurun içerisine su eklemedin ama yumurtanın ve sütün içerisinde bol miktarda su var. Bu gluten oluşmasına yardımcı olacak. Bizim hem bu yoğurma işlemlerimiz hem de şu şekilde çekerek germe işlemlerimiz yine gluten oluşumuna etki ediyor. İçine hava alıyorsunuz aynı zamanda çünkü. Ve ne kadar çok gluten oluşursa ekmeğiniz o kadar yumuşak, o kadar elastik ve güçlü olur. Zaten biliyorsunuz glutensiz ekmekler böyle koparmaya çalıştığınızda tane tane dökülür. Hiçbir şekilde elastik değildir ve yapısı çok güçsüzdür. Tabii bütün bu işlemleri hamuru çok fazla cıvıklaştırmadan hızlıca yapmak gerekiyor. Ne kadar çok pürüzsüz olursa o kadar güzel kabarır. Kaptan alacağım. Birazcık da masada devam edeceğim. Daha sonra ayrı bir kaba alıp mayalandırmaya bırakacağım. Bu gördüğünüz un dışında başka hiçbir un kullanmayacağım. Çünkü ilave kullandığınız her un ekmeğin sertleşmesi demek. Evet, şöyle glutenin daha çok oluşması için çekerek geriyorum. Bu işlemi de çok fazla yapmayacağım. Sadece birazcık daha pürüzsüzleşmesini istiyorum hamurun. Evet, ilk mayalama işlemi için kabımı çok azıcık yağlayacağım. Sadece yapışmamasını istiyorum.
Bu streç filmle kapatacağım hamuru. Hamuru toplamda 2 kere mayalandıracağız. Şimdi streçle kapladım. Çok azıcık bir havalandırıyorum yan tarafından. Hamurum oldukça kabardı. Neredeyse 2 katını birazcık daha geçti diyebilirim. İlk mayalandırmayı 21 ve 28 derece arasında yapmak gerekiyor. Muhtemelen bulunduğunuz odanın sıcaklığı yeterli olacaktır. Aslında 1-1,5 saat kadar bekletmek gerekiyor ama 1 saatten sonra daha çok hacmine bakarak karar verin. Tabii mayalanma sadece kabarması için gerekli olan bir süreç değil. Yani doku gelişimi dışında aynı zamanda tat gelişimi için de önemli. Çünkü unun içindeki enzimler sayesinde nişasta molekülleri parçalanmaya başlıyor ve basit şeker açığa çıkartıyor. Maya da bu basit şekeri tüketerek besleniyor ve oradaki tat gelişimini ve kabarmayı sağlıyor. Eğer çok daha yüksek sıcaklıkta bu işleme başlarsanız çok kısa sürede maya o basit şekeri tüketecek. Beslenmeye devam edemeyeceği için ölmeye başlayacak. Bu da hem tat gelişimini etkileyecek hem de dediğim gibi kabarmasını etkileyecek. Şöyle 90 gramlık hamurları elde edeceğim. Tabii öncesinde bütün havasını almak gerekiyor. Şimdi şöyle yanlardan tutup yine çekerek en altta birleştiriyorum. İstediğim gerçekten yüz yuvarlak olması çünkü bu şekilde kabaracak. Şöyle boşluk bırakarak koyuyorum. Yanlardan çekip arka taraftan yapıştırıyorum tekrar. Şöyle bir yaklaşık bir 5-6 kere aynı işlemi yapıyorum çevresinde. Bu alt tarafı düzleştirmek, üst tarafı da yine birazcık pürüzsüz hale getirmek için. Evet. Aralıklı olarak tekrar koyuyorum. Tabii ne kadar yuvarlak yaparsanız bu aşamada pişince de o kadar muntazam duracaktır. Şu an burası biraz fazla nemli ve sıcak olduğu için bu örtü yeterli olacak diye düşünüyorum. Normalde 32 ila 40 derece arasında ikinci mayalanma yapılması daha uygun olur. Yaklaşık bir saate kadar bekleyeceğim.
Hamurlarım bekledi. İki tanesi yapışmıştı, ayırırken bir tanesinin havasını bir miktar kaçırdım yanlışlıkla. O yüzden kağıdı keserek ayıracağım. Eğer yeterli alanınız yoksa ve böyle birleştiyse aynı işlemi yapabilirsiniz. Yaklaşık bir 55 dakika kadar dinlenmesine rağmen oldukça kabardı. O yüzden daha fazla devam etmedim mayalandırma işlemine. Az önce anlattığım sebepten dolayı. Şöyle. Bence yapılabilecek sanırım en mantıklı hareket buydu. Çünkü bu aşamada eğer havasını alırsanız iç dokusu çok sıkı olur. Bütün yumurta ve yaklaşık yarım yemek kaşığı kadar süt vardı. Şimdi üzerini fırçalayacağım. Dilerseniz üzerine tabii susam, haşhaş koyabilirsiniz. Ben hiçbir şey koymayacağım. Şöyle çok fazla yoğun olacak şekilde değil ama ince bir katman halinde sürüyorum. Tabii nazik olmak gerekiyor yine havasını kaçırmamak için. O yüzden böyle silikon bir fırça tercih ettim. Az önce ayırırken havasını yanlışlıkla kaçırdığım ekmek bu. Hem şurasından patladı hem de şekli bozuldu tabii. 190 dereceye gelmiş fırında yaklaşık 18-19 dakika alt üst fansız pişireceğim. Tabii şu an bu ekmekler oldukça sert. Oda sıcaklığına gelmeye başladıkça yumuşayacaklar. Hatta aradaki farka şaşıracaksınız. O yüzden yanlış bir şey mi yaptım acaba diye panik yapmayın fırından çıkarttığınız zaman. Üzerine tereyağı süreceğim sıcakken. Üzerlerine şöyle hafifçe tereyağını gezdirdim. Şu an birazcık yumuşamaya başladılar. Ama tam o yumuşak kıvamını alması için birazcık beklemesi gerekiyor. Telin üzerinde soğuttum. Yaklaşık bir 10 dakika oldu ama daha fazla bekleyemeyeceğim. Şöyle hepsinden birazcık göstereyim. Şimdi bir tanesini kesip iç kısmını da göstereceğim. Yanlış bir yerde kesiyorum ama. Gözenekli sık ama küçük ve yumuşak. Bunlar gerçekten tam sosu ve etin o yağını çekebilecek kapasitede. Muhteşem kokuyor gerçekten. Dediğim gibi eğer bir hamur karıştırma makineniz varsa çok daha güzel bir sonuç alabilirsiniz. Ama bence elle yaparsanız bile gerçekten gördüğünüz gibi sonuç gayet güzel. Yumuşacık ekmekler. Hamburger ekmeğini tutturmak birazcık riskli tabii. O yüzden her tarif Doğru sonucu vermiyor açıkçası. Evde hamburger yapmak isteyen kişilerin genelde böyle bir tarif bulsam da hep onu yapsam gibi bir düşüncesi vardır. Benim de vardı bu tarifi tutturana kadar. Ben artık hep bu şekilde yapıyorum ekmeklerimi. Umarım siz de denersiniz ve aynı şekilde başka hiçbir arayışa girmeyeceğinize artık eminim. Şimdiden afiyet olsun denerseniz. Hoşça kalın.